Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sad suresi 54. ayeti kerime. Estaizu billah. İnne hâzâ lerizquna mâ lehu min nefâd. Allah Teala Hazretleri bu ayet-i kerimede buyuruyor ki muhakkak ki bu gerçekten bizim tükenmez rızkımızdır. Kıymetli kardeşlerim, her kim bu ayeti kerimeyi şimdiki yazacağımız terkip üzere yazarsa ve cüzdanında taşırsa, para kesesine koyarsa ya da evine asarsa ya da iş yerine koyarsa Allah'ın izniyle o sene çok büyük bir bereket içinde olacaktır. Hem rızık sıkıntısı çekmez hem de evi, dükkanı, cüzdanı her zaman parayla dolar. Şimdi hemen yapalım. Çok zor bir terkip değil. Ayet-i kerime yazacağız. Önce şekil yapmamız lazım. Bu şekilde yapıyoruz. Yapabiliyorsak bunu zaferan kalemiyle yapalım. Ben öyle yapacaktım ama zaferan kalemim bozulmuş benim. O yüzden şimdilik göstermek için bu şekilde yapıyorum. Evet, şuradan da yine bir çizgi atacağız. Bir çizgi de buradan atıyoruz. Ve 3 çizgi olacak bu tarafta. Burada da yine aynı şekilde 3 tane çizgi olacak. Yani biraz yamuk olabilir. Şu şekilde yapalım. Evet, şimdi ayet-i kerimeyi yazacağız. Ama biraz farklı yazacağız. Evet, inne hâdâ. Önce inne hâdâ. Lerizquna mâ lehu min nefadin. Şimdi tekrardan mâ lehu bu satıra min nefadin. İnne hâzâ lerizquna Min nefadin. Ma lehu lerizkuna. İnne hâzâ lerizkuna İnne hâzâ min nefadin ma lehu. Bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Bunu yazabiliyorsak zaferan ile yazalım. Yazamıyorsak normal bir kalemle de yazabilirsiniz. Sonra bunu cüzdanınıza koyun. Kenarlarından kesebilirsiniz bu şekilde. Ya da daha küçük de yazabilirsiniz. Cüzdanınıza koyun. Evinize asın. İşlerinize asın. Allah'ın izniyle çok büyük bir bereket olacak. Göreceksiniz, fark edeceksiniz. Tecrübeyle sabittir. Allah'ım Azze ve Celle rızkımızı helalinden bol bol nasip etsin. Amin ya Rabbel Alemin.